Hoş geldiniz. Burada şu an lobisindeyim. Birazdan sizlerle birlikte oyuna geçip gördüğünüz gibi oyuna başladım. Çınar futbol girdim. Hemen girsin, ben de o zaman gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Asansöre geldim. Asansörün kaslarımız. Şöyle. Oha! 500 parayla başladım lan, çok iyi. Şöyle. Benim hesabım vardı. Çok iyi oynuyordum onda. Kendimi geliştirdim onda arkadaşlar. Çünkü o hesabım çalındı maalesef. Ya o hesabım için çok üzüldüm ya arkadaşlar. Benim o hesapta benim çok emeğim var. Dur bir dakika, aç şu kapıyı. Şöyle. Bütün o hesapta ben her şeyimi onda yapmıştım. Bir kere bunu 92'ye kadar ulaştım, daha da ulaşamadım. Ama ben dostluk almayı unuttum. Neyse boşver. Çok önemli değil. Sanki has çıkacak diye şimdi. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi. Parayı al. 2 katı para oldu lan başlar başlamış. Parayı da açalım. Şöyle devam edelim şuradan. Şöyle. Evet, şöyle şöyle devam ediyoruz. 7. Tamam, var, alalım. 90'a kadar gidebilirsek ya. İyi olur bize. Belki no hide derim arkadaşlar. Belli olmaz. Belki no hide de denerim. Gene deneyebilirim. Bundan da para çıktı. Bundan da para çıktı. Mükemmel. Neredeydi? Lifestyle. Al şunu. Allah Allah, yarım saattir almıyor. Anahtar da bu özelliği olması lazım arkadaşlar. Nerede? Nerede? Ay gerçekten mi? Evet, secret. Lan bana secret.
Bu arada karanlık odalarda bir Ice bizim işimize yarıyor. Çünkü Ice geçmesi en kolay yaratık olabilir ki bu oyunda ya. Bu gerçek olabilir arkadaşlar bu arada çünkü Ice aşırı kolay. Bu çok geçmiyor. O ses neydi lan? Aa, araç geliyor. Gel bakın. Evet, geldim. Hadi yallah koçum yallah. Sana daha çok işimiz var. <clears throat> 3 dakika olmuş biraz. 4 dakika olacak. Çok güzel. Buradan bana iki kez çıkmıştı önceki hesabımda. Gerçek vardı buradan haç çıktı. A lockpick buldum, çok güzel. Oyunun başında lockpick almadığımı ikinci buldum, çok güzel. Şuraya bakalım. Bir çocuk vardı. Ölürse haçı kullanır diye aldım. Bekleyin ölmedi. 18. Şimdi baba. Ne uçmuyorsun sen? Arkadaşlar bu arada bu videoyu izliyorsunuz ya, okuldan gelmiş olmanız lazım. Çünkü bu videonun editlemesi var. Ondan sonra şeyi var işte, montajlaması falan, bir ton şeyi var. Ya abi nasıl ya? Arkadaşlar maalesef arkadaşlar bugün buraya kadar gelebildik. Pardon. Ya okuldan geldiğim zaman bir video daha atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.